Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Zeynep'in sırları önümüzdeki bölümlerde ayağına dolaşacak. Bunların ayağına dolaşmasının biraz da Barış'ın ablası Özlem sebep olacak. Barış, Özlem'in dolduruşuna gelecek. İlk zamanlarda Zeynep'i ablasına karşı koruyan Barış, Mehdi'nin avukatlığını yaptığını öğrenip ablasının söylediklerine artık biraz da hak vermeye başlayacak. Zeynep'in yalanları ortaya çıkacak ve Özlem Zeynep'i Barış'tan uzak tutmak için elinden gelen her şeyi yapacak. Ali Rıza da her ne kadar Özlem'e Zeynep'i ve ailesini korusa da onun da hafiften kafası bulanmaya başlayacak. Nuh ve Zeynep hastanede ve karakolda Mehdi'nin dışarı çıkması için uğraşacak ve önümüzdeki bölümde Mehdi dışarıya çıkacak. Her şeyi öğrenecek. Lastikçinin kapandığını, evden ev sahibinin dışarı attığını ve her şey alt üst olacak. Nuh'un Barış'ın şoförlüğünü yaptığını da öğrenip Nuh'la arası açılacak. Dolayısıyla Cemile'nin Mehdi'ye gereksiz düşkünlüğü evliliklerini de sekteye uğratacak. Bakalım Zeynep bu kadar yalanın içinden nasıl çıkacak? Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğeni atmayı unutmayın lütfen.